Merhabalar sevgili dostlar. Yeni bir pazar gününde tekrar beraberiz ve tabii ki biliyorsunuz yine bir arkadaşımızın <laughs> sorusu var ve keyifle o soruyu cevaplayalım. Benim için doğru kişimi nasıl anlayacağım demiş. Doğru kişi kim benim için? Onu nasıl anlayacağım? Şimdi beraber adım adım sorgulayalım. Şimdi sevgili dostlar, artık şu anlatımlardan şunu anladığınızı düşünüyorum. Doğru yanlış bu bir ikiliktir. Yani hayat içerisinde iyi kötü, doğru yanlış, olumlu olumsuz gibi bütün ikiliklerde insanlar aslında hayatı yorumlar. Nasıl yani? İnsanlar sabah kalkar, pencereyi açar ve der ki bugün hava iyi veya bugün hava kötü. Üzgünüm, hava iyi veya kötü değildir. Hiçbir zamanda olmadı, hiçbir zamanda olmayacak. Neden peki? İnsanlar aslında havayı yorumluyor. Yani yağmur varsa, hava kapalıysa bu kötü. Eğer hava güneşli ve açıksa hava iyi. Aslında yağmur iyi veya kötü değildir. Güneş de iyi veya kötü değildir. Güneş güneştir, yağmur yağmurdur. İnsanlar tabii aynen havayı yorumladığı gibi insanları da, ilişkileri de bu şekilde mi yorumluyor? Kesinlikle evet. Bu ikiliktir. İkilik içerisinde hayatı yaşamak bilinçsiz zihinle yaşamaktır. Yorumlara dair hayatı anlamaya çalışmak veya değerlendirmeye çalışmaktır. Bu da bir hikayedir. Peki bu referansı insanlar hayatları boyunca nereden öğreniyor? Aslında önce ebeveynlerinden, sonra okullarda toplumsal algının referansını öğreniyor. Toplumsal algının referansı nedir? Dualitedir, yani ikiliktir. Bu nedenle toplumsal algı düzenini yaşayan insanlar hayatı boyunca doğruyu ve olumluyu kovalar, yanlış ve olumsuzdan kaçar. İnsan olumsuzdan ve yanlıştan kaçarak doğruyu ve olumluyu kovaladığını zannetse de kaçtığı şeye aslında deneyimler. Niye? Oraya baktığı için çünkü. Bu bir paradokstur sevgili dostlar. Yani insan aslında bunu kendisi mi var ediyor? Kendi deneyiminde. Evet. Mesela diyelim ki doğru insan arıyor. Herkes doğru insanı. Peki neden böyle bir tabir var? İnsanlar toplumsal algı düzenini yaşadığı için toplumsal algının belirlediği bir referans aslında bu. Yani doğru insanı bulup evlenme gibi gibi. Peki doğru insanın referansı ne? Kime göre doğru? Neye göre doğru? Bir insanın doğru olduğunu nasıl anlarsın? Arkadaşımız da zaten tam olarak bunu söylemiş. Çünkü bu ikiliktir. Bunların hepsi yorumlara dayalıdır. Yani bir insan doğru insanı arıyorsa, diyelim ki doğru insanın tanımları nedir diye sorduk kendisine. Dedi ki işte samimiyet, işte dürüstlük, işte güven gibi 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 saydı. Peki soralım, güven ne? İnsanlar güveni bile toplumsal algıda alınıp verilebilecek bir şey olduğunu <laughs> zannediyor.
<laughs> Halbuki insanların bu tanımların ne olduğu hakkında en ufak bir fikri yok. Dolayısıyla kendisine o zaman şu soruyu sorması gerekir kişinin. Eğer sen doğru insanı arıyorsan bu kriterlere göre, peki sen doğru insan mısın? Muhteşem bir soru. Dolayısıyla insanlar hep kendisine var olmayan şeyi dışarıda arar. Kendisinde var olmayan bir şeyi bir insan arayarak bir gün sadece ona sahip olacağını veya istediği şeyi elde edeceğini zanneder. Diyelim ki sevgili dostlar, bir manzara düşünün. Manzaraya birinci kattan bakan bir insan algı derinliği olarak. Aynı manzaraya hayat içerisinde diyelim ki 30. kattan bakan bir insan var. Birinci kattan bir insan 30. kattaki insanın hayatında var olmasını istiyorsa, birinci kattan manzaraya bakan bir insanla 30. kattan manzaraya bakan insanın gördüğü manzara aynı manzara. Şaka gibi. <laughs> Algı derinliği aslında tam olarak bu. Dolayısıyla birinci kattan hayat manzarasına bakan bir insan aslında birinci kattaki insanlarla arkadaş olur, sevgili olur, eş olur. Yani bir insan 30. kattaki bir insanla arkadaş olamaz. Algı derinliğinden bahsediyorum metaforik olarak. Yani 30. kattaki bir insanın algı derinliği de bu sefer o da çevresindeki insanlarla arkadaş olur, sevgili olur, eş olur. Dolayısıyla insanlar yani hep bir şeyleri isteme eğiliminde ama en büyük konu ne istediğini bilmemelerinde. Peki bir insan gerçekten ne istediğini nasıl anlayabilir? Gerçek anlamda öncelikle kendisini tanıyarak. Kendisini tanıyan bir insan o zaman gerçekten ne istediğini anlama yolunda adım adım ilerler. Tabii ki burada en önemli konu aslında sorgulamanın ne olduğunu gerçek anlamda biliyor olmak. İnsanlar günümüzde az önce şu sorduğum sorular kendilerine soramamalarının nedeni de bir insanın aslında sorgulamanın ne olduğunu bilmemesinden kaynaklı. Yani bu bilgiler böyle çok öte falan, hayır değil. Ama çok enteresan. Yani bugün üniversitelerde veya akademisyen bile dahi olsun insanlar bu kavramların gerçekten ne olduğuna dair en ufak bir fikirleri yok. Çok ama çok enteresan olduğu gibi. Dolayısıyla günümüzde insanlar bilinçsiz zihinle ilişkiler kurduğu için o ilişkiler içerisinde mutsuzluğu deneyimliyor olması da bir o kadar çok anlaşılır. Yani ilişkiler de mi zihni peki? Kesinlikle evet. Bir diyelim ki <laughs> bir soruyu birazcık daha ilerletelim. Bir kişi diyelim ki kendine göre doğru insanı buldu. Hatta kitabımda, ilk kitabımda şöyle bir cümle kurmuştum. İnsanlar evlendikten sonra doğru insanın olmadığını anlar dedim. <laughs> Öyle mi? Lütfen sor kendine eğer evliysen. Değil mi? Evlendiğin insan da senin için doğru insandı. Eğer toplumsal düzeyinde yaşıyorsan. Alakası yok. Bak demek ki doğru insan diye bir şey yokmuş. Kim doğru? Mesela insanlar diyelim kendisinin doğru olduğunu düşünüyorsa emin ol sana birisi bakıp yanlış bir insan olduğunu düşünüyor. Tam olarak zaten kargaşa da buradan başlıyor. Önemli olan senin gerçek anlamda dönüşüyor olman. Eğer 30. kattan hayat manzarasına bakan bir insanı hayatına var etmek istiyorsan o zaman sen adım adım Zihnini etkin kullanarak, hatta zihnini eğiterek, algında derinleştiğin için 30. kata çıktığında zaten 30. kattan manzaraya bakan bir insanla zaten doğal bir şekilde arkadaş olursun, sevgili olursun, eş olursun. Bu da kendiliğinden olur. Bu nedenle her şey senden ötürü. Diyelim ki günümüzde insanlar bir şekilde bir ilişkinin içerisindeler. Tercihlerinin sonucu da olarak. Peki o ilişki içerisinde bir şeyler ne zaman kaotikleşmeye başlıyor? Aslında o ilişkide zihinsel sınırlar olmadığında, insanlar zihinsel sınırları gözetmediğinde, dolayısıyla sınır, had aşımları gerçekleşir. Dolayısıyla bunun sonucu da ilişkide kaotik bir durum var olur. Ve o kaotik durum ilişkiyi belli bir süre sonra ve ilişkideki insanları yıpratmaya başlar. Konu, yani insanlar hep diyor ya işte önce işte saygı olacak, işte saygı olmadan sevgi olmuyor, sevgi olacak şöyle şöyle böyle maddeleri var. Alakası yok. Yani bir ilişkiyi var eden zemin zihinsel sınırlardır. Eğer bir ilişkide zihinsel sınırlar yoksa zaten o ilişki mi, öncelikle oraya bir bakmak önemli olur. Herkes için. Bu hayatta her şey mi zihni? Her seferinde sorduğum gibi kesinlikle evet. İyi ki varsın ve iyi ki beraber varız. Sevgiler.